Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün açı çeşitlerini öğreneceğiz. Evet, önce dar açıya bakalım. Dar açının örneği 50 derece. Yani 50 derece olabilirmiş. Burada gördüğünüz gibi 50 derece bu. Nota bakalım. 90 derece, 90 dereceden az açılar. Bu gördüğünüz yuvarlak şey derece demek. O yüzden bakalım 90 dereceden az açılarmış. Yani ne olabilir? En az 1 derece, en fazla da 89 derece olabilirmiş. Dik açıya geçelim. Dik açı 90 dereceymiş. Gördüğünüz gibi. Burada gördüğünüz gibi adı da dik açı. Burada da dik açı zaten. Nota bakalım, sadece 90 derecemiş. Böyle çizelim altında. Örnek 120 derecemiş. Yani geniş açı. Bu geniş açı 90 dereceden fazla olan dereceler açılar. Bakalım 120 derece 90'dan fazla. Uyuyor. En az 91 derece, en fazla da 179 dereceymiş. Evet. Burada gördüğümüzde doğru açıya geçiyoruz. Doğru açı 180 dereceymiş. 180 derecenin şeyi düz. 360 derece şöyle yuvarlak oluyor yani bunun çevresi 360 derece oluyor. Onun yarısı nedir? 180. Not 180 derecedir. Evet, bu aletimizin adı da iletki. Bunlarla da ölçebilirsiniz. Mesela bir tane 90 derece çizelim. Evet, tam 90 buraya. Ters çizdim ama oldu. Yani şu 90 derece. Burada da gördüğünüz gibi neredeyse 90 derece. Ben pergelle çizmediğim için 90 derece olmuyor. De kitabımıza bakalım. Dik açayım çünkü ölçüm tam 90 derece. Burada da anlattığımız gibi tam 90 derece. Evet, 130 derece geniş açının, çünkü ölçüm 90'dan büyüktür. Burada da bizim dediğimiz gibi biz 120 kullanmıştık. Onlar 130 demiş. Evet. Dar açayım çünkü ölçüm 90'dan küçüktür. 90 dereceden küçüktür. 40 derece, 50 derece, 60, 70, 80 gibi 89 da olur. Dereceler dar açıya giriyor. Doğru açayım çünkü ölçüm tam 180 derece. Gördüğünüz gibi tam dik çizgi. Yani 180 derece budur. Evet arkadaşlar, bugün açıları öğrendik. Artık siz de açıları biliyorsunuz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.